İyi günler. Bir kapak sorusu çözeceğim. Sorunun karmaşık gözüktüğünün farkındayım. Her şeyi teker teker anlatmaya çalışacağım. Aslında şu anda çözeceğim soru gerek anlatılış gerek öğrenci açısından da çok basit bir soru değil. Şimdi akışkanlar mekaniğinde bu tip kapaklı sistemler var. Soru olarak gösterilen. Bu kapaklı sistemlerin bir düğüm noktası var. Bu soruda A noktası. A noktasında bir düğüm noktası var. Bu düğüm noktasının B noktasına kadar uzanan kısmında bir kapak var. Burası açılıp kapanır durumda. Bu şekilde hareket edebiliyor. Yani buradan suyun etkimesi sonucu veya herhangi bir sıvının burada bu kapak hareket edebilecek konumda. Şimdi bu kapağı hareketini durduran vesaire vesaire kuvvetlerin hesaplamanızı isteyebiliyorlar. O zaman ne yapacağız? Şimdi ben belli terimlerden bahsedeceğim. Şimdi kapağımız burada, yani görüntü sizi aldatmasın. Görüntüde böyle gözüküyor fakat bu aslında üçgen kesitli bir kapak. Yani bu kapak bir üçgen kapak aslında. Yani buradan site'den baktığımız için böyle gözüküyor. Şimdi burada yani bu nokta C noktası, yani centroid. Burası ağırlık merkezi. Burası da bak burası zaten şöyle 1'e 2 olan bildiğimiz üçgenin ağırlık merkezi. Basit bir şekilde. Burası da yani biraz yukarıda çizdim. Hani bu kadar yukarıda değil normalde, net görülsün diye. Burası da CP dediğimiz kuvvetin etkime noktası. Bakın bu FH kuvveti kapağı bu noktadan etkiliyor. Kapak 50 derece açıyla yerleştirilmiş. Burada bir YR uzunluğumuz var. YR uzunluğu CP noktasına kadar olan uzaklık yüzeyden. Onun dışında YC uzunluğumuz var. YC uzunluğu da sentroide kadar olan uzaklık. Bilerek sentroid yazdım, YC'nin ne olduğu gözüksün diye.
Buradaki HC uzunluğumuz da yine sentroide kadar olan yüksekliğimiz. Yani kapağın üstündeki yükseklik 3 metre olarak verilmiş. Kapağın yüksekliği de 2 metre olarak verilmiş. Burada bir FB kuvvetimiz var. B noktasına etkiliyor bu. Biraz aşağı çizmişim fakat B noktasına etkiliyor. Buradan bunu dengede tutan kuvvet aslında. Dengeleyici kuvvet. FH kuvveti de zaten sıvının yaptığı, uyguladığı kuvvet. Kapağın genişliği de 1 metre olarak vermişiz. Her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Su yüksekliği buraya kadar. Evet. Her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Şuralar yanıltıcı olmasın. Hani su yüksek, bunu böyle 3 boyutlu bir cisim olarak düşünün. Şeyden dolayı nasıl söyleyeyim size? Çizimden dolayı hani biraz böyle yüksekli gibi gözükebilir. Bu aslında böyle bir çizgi. Böyle. Tamam. Şimdi bu soruyu 4 adımda anlatmak istiyorum. Öncelikle 1 numaralı adımdan başlayalım. Kafanız karışmasın diye 4 adıma böldüm. Şimdi kapağın üst kısmı. Burası. A noktası. Şimdi A noktası görüyorsunuz. Kapağın üst kısmı. Kapağın üst kısmından yukarı doğru olan bir kısım. Bakın bu nokta, bu nokta. Şurada A noktası zaten A noktası. Hani şöyle bir uzunluğumuz var burada. Şimdi bu uzunluğu nasıl bulacağız? Bu uzunluğu mesela A noktasına kadar olan yükseklik 3 metre olarak verilmiş. Yazıyoruz 3 metre. Efendim şimdi burası da o zaman mesela burası 50 derece açıysa burası dik 40 derece bir açı olur. 3 bölü kosinüs 40'tan veya direkt 3 bölü sinüs 50'den şuradan da görebiliriz. 3,92 metre olarak şuranın uzunluğunu bulabiliriz. Şimdi bunu bulduk mu? Şurası 3,92'ymiş. Bunu bulduk. O zaman 2 numaralı adıma geçelim. 2 numaralı adımda HC'yi bulacağız. Şimdi HC ne? HC dediğimiz sentroide, su yüzeyinden sentroide kadar olan yüksekliğimiz. HC eşittir 3. Bakın burada 3 zaten verilmişti. Şu aralık ne kadar onu bulmamız lazım. Onu da bulmamız için biliyorsunuz yani bir şeyin yüksekliğinin, kapağın yüksekliğinin 1 bölü 3'ü kadar olacak. Bakın şuradan şuraya bir kat, buradan buraya 2 kat olarak olacak. Yani üçgenin basit ağırlık merkezi bu bilinen bir şey zaten, bir bilgi. Yani burada bir üçgen varsa yani şurası ağırlık merkezi olur. Şuradan şurası bir kat olur. Buradan yukarıya olan kısımda bir kat olur.
Kapağımızın yüksekliği 2 metre olarak verilmiş. O zaman buradan yukarı olan kısım 1 bölü 3'lük bir kısım olacak. Şurası da 1 bölü, nasıl söyleyeyim, 2 bölü 3'lük bir kısım. O zaman 2 yüksekliğini 3'e bölüyoruz. 1 bölü 3'ünü alıyoruz yani. Bu ikisini toplayarak HC'ye ulaşabiliriz. 3,67 metre olarak bulunur. Umarım anlatabildim. Şimdi AB uzunluğu demiş. AB uzunluğu neresi? AB uzunluğu da kapağın yatay uzunluğu aslında. Yine yüksekliği biliyoruz 2 metre. Bakın burada bulduğum gibi açıyı da biliyorum. O zaman sinüs 50'ye bölerek veya kosinüs 40'a bölerek burada böldüğüm gibi. Zaten aynı değer olduğu için. 2.6 metre olarak AB uzunluğunu da buldum. Tamam. Kapağın alanını bulacağım. Kapağım üçgen kapak. Yüksekliğim 2.6 olarak verilmiş burada. 2.6 çarpı 1 bölü 2. Ama üçgen alanı 1.3 metrekare olarak bulmuş. Çarpı 1 de bunun genişliği. Burası da tamam. O zaman FH değerimi artık bulabilirim. Buradaki suyun uyguladığı kuvvet. Gamma çarpı HC çarpı A olarak formülüm verilmiş. Yani suyun gaması G çarpı Rho'dan, suyun Rho'su 1000 biliyorsunuz. Yer çekimimiz 981, 9810 olarak bulunmuş. Eğer Newton üstünden işlem yapıyorsanız. Çarpı HC, HC'yi burada bulmuştuk 3.67, onu da yazdım. Alanı da 1.3 metrekare olarak burada buldum, onu da yazdım. 46.804 Newton olarak bulunmuş. Kilonewton çevirirsem böyle bir sonuç gelir. Şimdi üçüncü adım. Bu sefer uzunlukları bulacağım. Şimdi YR uzunluğu kuvvetin etkime noktası aslında. Kuvvet su yüzeyinden kuvvetin etkime noktasına kadar olan uzunluk. Bunu nasıl buluyorum? Atalet momentini YC'ye bir de A'ya bölüyorum. Artı YC'yi ekliyorum. Sentroid uzunluğuydu bu da. Su yüzeyinden sentroide kadar olan uzaklıkta. Ağırlık merkezi. Şimdi o zaman burada bir ağırlık şeyi, atalet momentini hesaplayalım. BH küp bölü BA küp veya bölü 36 üçgenin atalet momenti. Atalet momenti videosu da atmıştım mukavemet dersleri içinde. İzleyebilirsiniz. Yani B uzunluğum 1 metre. H uzunluğum 2.6 metre. Bölü 36.
Eşittir 0,49 metre üzeri 4 olarak buldum. Ondan sonra YC değerine ihtiyacımız var. YC değerini nasıl bulabilirim? YC değerimi de 3.67, yani burada bulduğum HC değerim bölü sinüs 50 olarak bulabilirim. Nasıl düşünebilirim? Yani şurada bir YC değerim var. Mesela HC bu ya. 50 derece yatık olduğu için sinüs 50'ye bölüyorum. Aynı buradaki mantıkla düşünebilirsiniz. Sinüs 50'ye bölüyorum. Bu sefer bunun yatay uzunluğunu buluyorum tekrardan. YC değerini buluyorum. Yani buradan sentroide kadar olan uzaklık. Şurada. 4.8 metre olarak bulunmuş. Yazıyorum yerine. Atalet momenti 0.49 bölü YC değerim 4.8. Alan 1.3. Burada buldum. Y tekrar artı YC değerimi yazıyorum. 4.8 olarak tekrar yazıyorum. 4,88 metre olarak buldum YR değerimi. Ona da tamam. Şimdi sorunun bitiş noktasına geldim. Sorunun bitiş noktasında, yani dördüncü adımda M joint eşittir 0 demişim. Joint düğüm noktası. Şimdi bu nokta burada bir mafsal olduğu için bu nokta moment taşımıyor. Buradaki moment 0 olacak. Biz cismin dengede olmasını istiyoruz. Yani dengede tutacak bir FB kuvveti B noktasına uygulamak istiyoruz ki dengeye gelsin. Tamam. O zaman buradan FH kuvveti etkiliyor. FH kuvvetimi yazdım. FH kuvvetinden düğüm noktasına kadar olan dik uzaklık ne? YR değerimden. Yani 4 nokta. Şimdi bu noktadan etkiliyor ya. Bu nokta neydi? Etkime noktasıydı. CP demiştim. Şimdi buradan şeye doğru olan uzaklık YR. Yani nasıl söyleyeyim? Su yüzeyine kadar olan uzaklık YR. Yani buradan sentroidden su yüzeyine kadar olan uzaklık da YC. O zaman ben YR'den YC'yi çıkartırsam şu aradaki uzunluğu bulurum. Ama ben tabii bunu istemiyorum. YR'den yani şurada A noktasını bulmuştum ya. Nasıl söyleyeyim? A noktasından yüzeye kadar olan uzaklığı bulmuştum ya. 3.92. 3.92'yi buldum. YR değerimi de biliyorum. Eğer 3.92'yi YR değerimden çıkarırsam bakın. YR değeri şurada. Burada A noktam var. A noktasının yukarısı da burada. Burayı 3.92 buldum. Şu YR'den şunun üstünü çıkarırsam şurayı bana verir. Benim ihtiyacım olan da bu zaten. FH'ın mafsala dik uzaklığı. 4.88 değerinden, yani YR değerimden 3.92, yani A noktasından su yüzeyine kadar olan yükseklik. Bunu da çıkartıyorum.
Sol tarafımda böyle bir yük var. Böyle bir kuvvet uygulanıyor. Yani sistemin sol tarafında. Şimdi sistemin sağ tarafından da bunu dengeleyici bir kuvvet uygulamam lazım. Şimdi buradan FB noktasından mafsalı olan dik uzaklık 2 metre zaten. Bu verilmiş soruda. Bir de FB kuvvetimi de yazdım. Eşittir bu. FB kuvvetim de 22,5 kilonewton olarak bulunur. Kapak soruları biraz karışık sorulardır. Hani bunu kare kesit veya dikdörtgen kesit olarak da verebilir. Biliyorsunuz. Yani onun teker teker atalet momenti, ağırlık merkezi, farklı şeyler, farklı hesapları var. Yani üçgen daha çok karıştırılan bir durumu var. O yüzden üçgen sorusu çözmek istedim. Ya bu da görebileceğiniz belki en zor sorulardan birisi aslında kapak konusunda. Yani bunu eğer doğru bir şekilde anladıysanız diğer sorularda bir sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.